Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Evet.
kule oynayacağız.
Kule mi oynayacağız?
Evet.
Bunun ismi kule mi? Jenga mı?
Dingo.
Bunun ismi ne oğlum?
Dingo.
Çünkü.
Cengo. Tamam. İlk hamleyi kim yapsın?
Kardeşim.
Yalnız oğlum ortadan çekmek yok. Haksızlık yapıyorsun sen.
Evet.
Ortadan çekmek yok.
Evet hadi.
Tamam mı?
Ortadan, hayır ortadan değil kardeşim.
Hadi. Yine ortadan çekiyorsun. Neyse kardeşin küçük.
Neyse bir tane çeksin.
Tamam.
Al hadi.
Ama.
Tamam alma ablası.
Ha, tamam.
Tamam.
Yerine.
Geriye ne mi koyacaksın? Ama devirirsin. Devirmek üzeresin.
Evet.
Tamam. Tamam. Şimdi nereden çekeceksin?
Hadi çek.
Çek hadi.
Çek hadi.
Çek. Ne anladım? Kendisi çekti. Tamam. Çek.
Sıra bende.
Tepesine koy.
Sıra bende. Arkadaşlar sıra bende.
Sıra sende.
Evet arkadaşlar.
Cengo.
Nereden çeksem acaba arkadaşlar?
Şunu çek.
Çok korkuyorum.
Şunu çek, şunu çek.
Sen bırak oğlum.
Hayır.
Onu çekme, onu çekme, onu çekme.
Arkadaşlar. Yok. Şunu çekeyim. Bak. Ay. Arkadaşlar çekemiyorum. Çektim.
Hadi.
Bunu üste koyacağız.
Ben şunu çekeceğim.
Sıra babamda.
Hayır sıra bendeydi.
<laughs> Hemencik çekiyorum.
Sıra bende evet.
Evet babamda sıra arkadaşlar.
Dur oğlum. Oo, oğlum sen haksızlık yapıyorsun.
Tamam neyse çekmiştim. Bir tane daha çektim ben. Okey. Hadi sıra sen babamda.
Baba sana haksızlık yapıyorsun bir de.
Yok ya.
Hayır.
Evet en alttan çektim.
Evet.
Dur. Hem de iki tane çekmiş.
Arkadaşlar.
La niye iki tane çekti?
İşte. İstiyorum.
Neden istiyorsun?
Şunu. Ya bize sonra.
Devirdin.
Arkadaşlar hadi yenikten yapacağız. Hemen yapıyoruz.
Tamam korktum.
<laughs>
Ne diyorsun Erdem? Bir şey diyor musun?
Ben diyorum.
Ne diyorsun?
Kanalımıza abone olun.
Kimsenin abone olmasına gerek yok.
Evet.
Biz öylesine çekiyoruz. Hatıra olsun diye. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay yap.
Bay bay.